otuz Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi. Şu Voyager'in renkleri çok güzelmiş. Yeni çıkarmışlar galiba. Eğer yaklaşırsa drone'u ona kaldırırız. Eğer kal-, gel, yaklaşmasa da yapacak bir şey yok. Bugün çektiğimiz timelapse videosu olsun, drone videoları olsun, short videoları olsun. Hepsi Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda bugün gün içerisinde paylaşılmış olacak nasip olursa. Göreme'de Kapadokya sıcak hava balonlarını çekmiş olduk bugün. Gün doğumunu, gün doğmadan öncesini, üç güzelleri yani, e, beş altı defa fikir değiştirmiş olduk. En son nihayetinde burada manzarayı tamamlamış olduk. Şu Voyager balonun renkleri çok ciksmiş. Yanaşırsa inşallah bir drone çekelim ona. Daha yeni üretmişler belli ki. E, grisi bile güzel parlıyor. Kırmızısı ayrı parlıyor. Onu çekelim inşallah. E, timelapse'imiz belki, hemen belki bugün olmasa da kanalımızda olacak. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.